Nefes, hadi daha hadi.
Ya Tahir bu kadar da deli cesareti olmaz ki. Bak Vedat'ın adamlarına yakalanacağız, sonra abin de beni değiştiremeyeceksin.
Zaten değişmeyeceğim, sıkıntı yok.
Ya adam sen beni anlamıyor musun? Umut da yok.
Nefes, sana Karadeniz hakkında bir şey diyeyim mi?
De gülüm de. Bir o eksik de onu da de.
Karadeniz'in umudu bitince inadı başlar. Ha bu arada bağ gülüm deme, huy yapay.
Asiye abla daha savur keşanını. Belki Vedat'ın adamları bizi görmemiştir. Gerçi Tahir birazdan ilan edecek burada olduğumuzu ama.
Nefes, sen bu sabah çok rivriv ediyorsun ha. Vallahi bunaldım.
Deli vallahi deli. Bizi avlayacaklar o zaman görsen bunu almayı.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Sakın davranın deme. Tahir abim haklıymış. Hastanede nefes gelecek diye bekler bunlar dedi. Ava gideni avlayalım dedi. Doğru demiş ha.
Hayırdır, maytap mı patlatacağız şimdi?
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Haydi, hatta gidelim. Haydi.
Siz işlemlere başlayın, ben geliyorum.
Tahir nereye?
Açım da, açım. Kahvaltı da hazırlamadın. Uyku hapıyla duruyorum da.
Ben yakalanacağız diye nefes alamıyorum. Bu deli midesinin derdinde.
Abisi gibi. Mustafa'm da her gece yatmadan önce bir kolot mısır ekmeği yer da. Ben kızınca da aç ayı oynamaz Asiyem der. Ayucuk. Bir kurtulsun da ben her gece ona taze mısır ekmeği yapacağım.
Sen gerçekten inanıyorsun. Tahir'in onu kurtaracağına gerçekten inanıyorsun.
Bizde umut bitmez.
Hı hı. Deli Tahir söyledi. Sizin umudunuz bittiğinde inadınız başlar.
Öyle mi dedi?
Ege pek güzel demiş. Aferin o.
Vay vay vay. Sağ olasın Davut dayı.
Ne demek uşağım, ne demek?
İdris'im.
Tahir'im.
Aferin la yangazlar.
Ayıp ettin abi.
Kusura bakma, elim kolum dolu sarılamayırım.
Arkadaşlar müjdeli müjdeli ötsün, sonra doya doya sarılırız.
Çok yanlış yapıyorsun Tahir kardeş.
Sizin hemşerilerime yaptığınız gibi mi kardeş? Siz bunları alın gemiye götürün, ben bir saate dönerim.
Sen gelene kadar icraata başlayalım mı abi?
Elinden geleni ardına koma.
Eyvallah.
Pişman olacaksınız.
Murat sen burada bekle.
Niye de?
E sen bana lazımsın.
Anladım ben onu. Sen karılara bakıcılık yapacaksın.
Abi etme daha. Bütün angaryalar bağ, bütün keyifli işler bu yangaza kalıyor.
Söz sana da ayırırız. Sen şimdi dediğimi yap, burada bekle. Haydi selametle.
Hadi uğurlu olsun uşağım.
Ön ulan. Ön.
Girin ulan siz de. Girin.
Hmm, buyurun cenaze namazına.
Hayırdır?
Hayır olur inşallah.
Elin mi kötüleşti?
Hı hı, biraz.
Sen de yayladan erken dönmüşsün Asiye abla.
Yaylada olduğumu ne bildin?
Saniye teyze söyledi, sözünüzü alırken rastlaştık.
Ne söz yüzüğü?
Oo enişte, sakın bana bu akşam ablamla sözleneceğinden haberim yok deme.
Var. Olmaz mı ya? Var.
Hadi ananın görücü geldiğinden haberin yoktu. Akşam sözleneceğinden de mi haberin yok enişte?
Nefes zorluğu.
Burada.
Hastayı şöyle alalım.
Alalım tabii, alalım. Hasta mühim, hasta önemli. Ay aklında bin yaşa ablacığım. Tahir gel yengem sen de. Haydi Nazar işine sen de haydi. Haydi.
Hasta siz misiniz? Böyle buyurun lütfen.
Senin bu söz işinden haberin var değil mi?
Var. Sen hariç hepimizin var.
Ben o kızı istemiyorum. Hele de böyle bir zamanda hangi akla hizmet böyle bir şeye kalkıştınız ya? Hadi anam neyse ya size ne oldu?
Şşş! Dellenmeden dinle önce.
İhale parası kapıya dayandı. Sen Vedat'la işleri bozunca abin ne edeceğini bilemedi. Sırf sizi vermemek için gitti dağ devirenle ortaklık etmeye kalktı. Ama herif çıktı uyanık. Dedi ya kızımı alırsın ya ortaklığı unut. Ne edecekti abin?
He yani ortaklık uğruna satıldım ha.
Nefesin canı uğruna.
Söz möz yok. Ben o kızı almam. Nefesin canını da kendim korurum.
Nereye?
Abimin yerini öğrenmeye.
Ben de geleceğim.
Yenge bir dur, bir dur da.
Ne oldu?
Ee, çıkmam lazım, durum ne diyecektim de.
Gecikmişsiniz. Ama neyse ki kangren olmamış. Şimdi alçıya alacağım. Bir de ilaç yazacağım.